Günaydın, günaydın.
Net ifade.
Şöyle içeri girelim bakalım kahvaltı var mı bugün? Gidelim kahvaltımızı alalım. Tuna Master da bu işi biliyor arkadaşlar ya. Yarışma deyince akla gelen tek organizasyon. Vay, erkenciler burada bak. Bekir abim günaydın. Efendim nelerimiz var bu sabah kahvaltıda?
Poğaçamız var, boyozumuz var.
Poğaça var, boyoz var.
Tamam. Şöyle.
Daha ne olsun? Bundan iyisi Şam'da kayısı Tamer'cim. Çaylar da self servis herhalde orada.
Servis, evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çek bunları çek. <laughs> Nail abi diyor çek bunları çek. <laughs>
Gençleri teşvik edelim diye başka türlü olmayacak.
Nasıl bir nasıl bir her yakalanan balığa beş bin lira.
Yakalanan her balığa
O zaman beş balık yese yirmi beş
Beşi, beşi bölüşüyorlar mı adam başı mı? Yakalayan mı? Nasıl oluyor?
Yakalayan her beş bin lira prim alacak.
Ha.
Takım şampiyon olursa onar bin lira primleri var.
Gençler.
Vay vay vay. Bekir abi kesenin ağzını açmış. Balık yakalayana beş bin, şampiyon olurlarsa onar bin lira. Sevgili Bekir abi hatırlıyorsunuzdur. Kıbrıs'ın Fatihi bizi misafir etmişti orada. Güzel abim hoş gelmiş. Timur ve Reşat. Onlar da balık hastası zaten. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra teknemize gidip son hazırlıklarımızı, yemlerimizi alacağız. Çıkacağız. Herkese bol şans. İyi olan kazansın bugün.
Bol şans, rast gelsin herkese. Emniyette güzel bir yarışma olsun. Bütün sezon bu özlemlerimizi gidermiş olalım.
But there's something holding on.
Evet sevgili dostlarım, bugün babayı aldık. <laughs> Sıfır vuruşla günü kapattık. Toplamda da dört balık alındı zaten. Böyle çok dalgalı, çok akıntılı bir gündü.
Aynen.
Gün içinde de çok kamera açmadık çünkü kayda değer bir şey yoktu. Vuruş alamayınca. Aslında çok çalıştık.
Diyebilir miyim?
Yapılabilecek her şeyi yaptık ama balık işi böyle. Kısmet olmayınca olmuyor. Söyle.
Dostum kaç tekne vardı?
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Evet. O yüzden aynen.
dört balık. E, o da kısmeti olanlar aldı balığı.
kırk sekizde dört abi.
E, kaçıranlar da oldu ama biz vuruş alamadık bugün.
yüzde on bile değil yani.
Aynen.
Sağlık olsun. Pazar günü çıkınca alırız inşallah. Devam ediyor avlarımız. Ama yedi saattir denizde mücadele eden bir tekne var. Tamam mı? yedi saattir. Ama şu an zaman aşımı oldu diye tahmin ediyorum.
Vallahi.
Hayalimizdeki balığı yakaladı ve yedi saattir mücadele ediyor. Kıskanmadım dersem yalan olur. Ağzımın suları aktı.
Ben de kıskandım.
Burada artık bugünü kapatıyoruz ama devam var.
Ama
Devamında beraber olacağız.
Günaydın sevgili dostlarım. Tuna Master Teos yarışmasının ikinci günündeyiz. Birinci günde hatırlıyorsunuz babayı almıştık. <laughs> Vuruş alamamıştık. Zayıftı, hava sertti. Bugün daha da sert. <laughs>
Ama
Şartlar giderek kötüye gidiyor. Umarım güzel bir balık alırız bugün. Keyfimiz yerine gelir. Gerçi alamadık, yine keyfimiz yerinde.
Yerinde yani. Umutluyuz.
Ama güzel bir balık bizi mutlu eder değil mi Tamer'im? İnşallah.
kesinlikle iddiamız devam ediyor.
Çıkacağız şimdi. Bugün erken çıkıyoruz bir saat hava sert diye. Bugün yedide start vereceğiz ve üçte döneceğiz. Bütün imkanları deneyeceğiz yine. Gereken her şeyi yapıyoruz aslında ama hep söylüyorum ben. Ne yaparsanız yapın arkadaş. Bu iş kısmet işi. Kısmet de varsa, nasip de varsa alırsın.
Nasip, nasip.
Yoksa alamazsın. Hadi bize rast gelsin diyorum. Nail abi, ooo Nail abi.
O amca, amca.
Nail abi buraya, buraya, buraya.
Oo.
Başarılar diliyorum sevgili Nail amcacığım. Size de başarılar diliyoruz.
Kardeş amcam.
Oo Bekir Bey.
Bekir kaptan.
Oo.
Büyük kaptan.
O balık buraya gelecek.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu takımdan biri alacak.
Evet.
Gördüğünüz gibi herkes inanıyor ama balığı biz alacağız arkadaşlar. Boş heveslenmesinler. Bugün bizim günümüz.
O balığın alacağı olsun.
<laughs> Daha da gelmem Teos'a diyorsun.
Daha da gelmiyor.
<laughs>
One minute.
Evet arkadaşlar, bize rast gelsin. Bir yere ayrılmayın. Bence güzel bir gün olacak.
Aldı, geldi. Geldi. Sakin. Çok güzel gidiyoruz. Tamer abi aynen bu açıyı koru abi. Çok güzel gidiyoruz.
Yok yok. Sen kuyruk alır.
Sen dümene bak abi.
Böyle çok güzel. Rüzgarla bu açıyla yapıyor.
Aynen aynen. Ben bu ucuza bıraktım.
An update in English, we have only one fish caught by now, a swordfish, one forty, about forty kilograms. At the moment, orki team is fighting with the fish.
Eke geldi abi.
Ne?
Ek bu kopmuştu ya bu misine.
Lider mi geldi? Ne geldi?
Pervaneye sarmıştı ya bu misine.
Ha, iyi kopma geldi. İyi tamam.
Eke aldık içeri.
O da iyi oldu. Abi yaklaştık, lidere yaklaştık.
Şu an balık bize yüzüyor.
Ha?
Balık bize yüzüyor.
Lidere yaklaştık abi. Kafa döndü.
Şu an sağlam galiba lan.
Çok böyle büyük dev bir şey değil.
Çok dev bir şey değil.
Balığı her halükarda güverteye alalım.
Tamam.
Ben balığı gördüm, ayna yaptı. Beyler.
Ee, anons ettim yaptı.
Balık bir yıl, yalpaladı orada.
Fena balık değil gibi.
Evet. Hadi hadi.
Balık iyiyse kakıcı direkt vursun Tamer.
Sen bana kuyruğu geçir ya da geçirme de.
Bir balık gelsin abi.
Tamam, gelmek üzere abi. Çok yakın.
Ulan sağlam lan.
Çok dev değil.
Ama yüz kırk üstüdür diye tahmin ediyorum.
Üstü gibi geliyor bana da.
İnşallah, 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 inşallah. yüz kırk üstü. yüz yetmiş falan.
Beyler tekneye yakınlaştığında, yani tekneye sürtmemem lazım. Gerekirse öne geleceğim.
Tamam sen öne gel. Ben tutarım seni.
Gençler manyak tutuyor bu sabah. Bayağı büyük.
Liderdeyiz.
Ah!
Evet.
İğneden çıktı.
Hakem heyeti e, balık iğneden çıktı, orkitim kaybetti.
Orki team balığı kaybetti.
Orki vuruş aldı. Tamam beyler. Gitti mi?
Ana beden koptu, nedenini bilmiyorum. Düğümden de kopmamış. Evet sevgili dostlarım, bugün üç vuruş aldık. Aslında turnuvanın en fazla vuruşunu aldık ama yine babayı aldık.
<laughs> Alışkanlık yaptı herhalde abi.
Yani dün hiç vuruş alamamıştık. Vuruş alamayınca bu kadar bozulmuyorum ben ama üç vuruş alıp da bizim gibi tecrübeli bir ekip üç tane balığı kaçırınca gerçekten çok bozuldum. Nail abiler de iki tane kaçırmış bugün.
İki vuruş aldık, biz de kaçırdık.
Biz bir tanesi iğneden çıktı teknenin yanında. İki tanesi de takım patlattık. O yüzden çok moralim bozuk. Yani ben buraya balıkla dönmek istiyordum. Hepimiz istiyorduk.
Evet.
Çok da çalıştık bütün gün. Hiç durmadan çalıştık. Siz de gördünüz.
Evet.
Ama kısmet olmadı. Her zaman olacak diye bir şey de yok. Artık Teos turnuvasını burada kapatıyoruz. Nail abimle
Haftaya Alaçatı'ya
Ön,
Alaçatı'da bembeyaz bir sayfa açacağız.
Yeni bembeyaz bir sayfa açacağız.
Yine rakibiz orada Nail abimle.
tek rakibim sen ol.
önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Alaçatı'da görüşmek üzere diyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Más y más hasta que haga calor. Ella quiere jugar al ritmo de esta canción. Como cuando perreas a lo Cardi B. Me tienes bien loquito, loquito por ti. Y eso me encanta. Y como Fanta, eres exótica y criminal. No me tagues en tus historias que se van a enterar.
Evet sevgili dostlarım, Alaçatı'dayız bugün. Masterclass'a devam ediyoruz. Berk sağımda, Tamer solumda. Bermuda şeytan üçgeni gibi. <laughs> Gidiyoruz, enerjimiz yerinde, inşallah vuruş alırız. Bugün hedefte büyük balık yok, ufak çok balık var. Masterclass olduğumuz için puanlarımız bir buçuk. Dört tane böyle elli altmış kilo civarı balık yakalamak istiyoruz. Stratejimizi bu yönde kurduk. Biz böyle istediğimiz için büyük ihtimal bir iki üç kilo balık gelir, içimizden geçer.
<laughs> Sabah gelsin bari abi. Akşama kadar mücadele edelim.
Yani ayrılmayın bir yere. Bence keyifli bir gün olacak.
Lana weruta.
Balık mı?
Balık balık.
Balık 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 balık.
Vurdu mu?
Orki team vuruş aldı. Orki team having a strike.
on dört yirmi iki, Orki team vuruş aldı. Bir tane drone var, ben gidiyorum.
Abi bunda bir şey yok gibi ya. Ya da var yok. Anlayamadım ben bunu. Evet evet.
Ufak ama bir şey ama ufak.
Anlayamadık ne?
Evet, Balık Var abi.
Berk çek kurşunu. Kopar. Balık var.
Balık var, balık
Balık ayna yaptı. Ufak bir şeydir abi. Kalama bile almadı.
Bayağı büyük. Büyük büyük bayağı büyük. Baksana.
Arkaya git, arkaya git.
Fena değil.
Değil. Kalama almadı çok.
Ufak orkinos.
Yaralı. Yo yo iyi balık, iyi balık, fena değil.
İyi balık alalım diyor. <laughs>
Al ta, ölçelim.
Gel gel Suat, gel.
Al ölçelim. Al abi elle.
İğneye dikkat et sadece.
Al abi.
Sal abi.
Kuyruktan hemen kaldır balığı. Kaldır kuyruktan. Al tekneye. Evet. Ne kadar?
yüz otuz beş. yüz otuz beş. yüz otuz beş.
yüz otuz beş salıyoruz. Gönderiyoruz.
Evet, yüz otuz beş.
Gönder.
Evet, evet. İlk balık. Günlük balığı orki team.
Birazdan yüz seksen santim abi.
O ne güzel geldi ya.
Orki team yüz otuz beş santim puansız release. Orki team yüz otuz beş santim puansız release.
Bize yetti. Heyecanımız
Tabii abi yetti ya, yetmez mi? Evet sevgili dostlarım, bugün çok zayıftı balık. Toplamda dört balık alındı. Birini de biz aldık. Ama aldığımız balık yüz otuz beş santimdi. Minimum yüz kırk santim alınıyor. O yüzden release ettik. Toplamda da üç balık alındı. Zayıf bir gündü yani, elli tekneye üç balık hiçbir şey değil. E, bütün gün hiç balık yazmadı neredeyse. Akşama doğru böyle birkaç vuruş oldu. Ama yine şanslıydık. Bir vuruş aldık. Mücadele etme şansımız da oldu. İki gün daha var. Cumartesi pazar. Devam edeceğiz. Pes etmiyoruz. İnancımız da tam. Cumartesi pazar görüşürüz. İnşallah güzel bir şey gelir.
Evet arkadaşlar, yeni bir güne uyandık. Yeni gün, yeni av. Bugün çok iddialı ekip. Orki Team Junior. Ekibe bakar mısın? Hepsi birbirinden değerli. Bugün hava çok güzel diyeceğim ama çok patlak. Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Rast gelsin, sizi burada bekliyorum büyük balıklarla.
Bravo, bravo amcacığım, bravo.
Siz var ettiniz.
Kokmuş balıkları gönderdik.
Evet arkadaşlar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Sardalya saşimi ile başlıyoruz. <laughs> Tırsı saşimi.
Ne, ol ne oluyor lan? Kanalımı ele geçiriyor bunlar. Ne oluyor?
Evet evet.
Dokun, dokun. Okşa, okşa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Sabah balık duanızı yapıyorum arkadaşlar. Herkes yıkandı mı? Dualarını yaptı mı? Bugün tamam.
Tuttuk mu?
Tuttunuz.
Vallahi abi.
Ama balık mı?
Abi tutmuşuz.
Neyi tutuyoruz?
Onu bilmiyorum. Bir şey tutacağınız kesin.
Eyvah, yapma.
Bir kupa yaptır abi. Yani yılın balıkçısı.
Ben size şimdi yaptırıyorum bir kupa. E, hepinize tek tek vereceğim kupaları.
Babalar der gibi oldu.
Sırayla mı vereceksin abi?
Evet.
Hazır mıyız kaptan?
Hadi. Yolunuz mübarek olsun. Gazanız mübarek olsun.
Allah razı olsun abicim.
Amin, amin.
E, amin.
Verme seni, verme seni.
Balık balık balık. Aldı.
Vuruş var.
Orada team mücadelede.
Öbür takımı topla, kemeri ver, kemeri.
Kemer arkanda abi. Arkanda kemer. Kemer arkanda.
Ne oldu lan? Bu ufak bir şey ya. Bize yüzüyor şu an.
Ufak ufak abi.
Hiç, hiç sıkmayacağım abi, hiç. Burada mücadele edeceğim.
Ben şu oltaya gireyim abi. Çek. Ben
Gör abi.
Strike'da. Ayarlamıştık burayı zaten. Altı buçuk kilo.
Çok güzel oldu. Aldığımız balık kaynıyor.
Ben girmem oltaya.
Abi hiç zorlamıyorum.
Oltaya ben girmem abi. Sen zorlama.
elli libreyiz.
Koparmayalım, ben girmem abi.
Oo. Ee, sen sonra git gel, ben benim misine suda da abi. Çok sert basıyor beyler. Beyler bu sanırım iri balık ya.
Kemiklerimiz kırılıyor.
İnşallah abi.
Yani alabileceğimiz direkt olsun da önemli olan o.
Sanırım iri bir balık. Yani bu mücadele çok uzun sürer çünkü elli libre ip var. Ve kalamamız da heh, geldi, döndürdü kafayı.
Boşaldı mı abi?
Bize doğru geliyor abi.
Döndürdü kafayı.
Şimdi şu an yiğitin zamanı. <laughs>
Bu işler sırayla bebeğim.
yüz elli santim aldı.
Çok iyi bağlamışsın abi. Tek düğüm atsana. Yok.
Yavrum aynen.
Sen, sen öyle kal, rüzgara bırak kendini.
Aynen burası.
Rüzgara bırak, bundan sonra.
Motorunu kesmeyelim.
Gözün yine misine de olsun ama. Ben yanaşıp açacağım onu tekneden.
Dur bekle. Bekle.
Sen hareket et.
Bir saniye ya.
Liderdeyiz.
Şu an bak burada. Bak dönüyor. Şu an dönüyor. Bak şurada abi. Şurada.
Gördüm. Büyük o. Büyük o.
ya Bir şey diyemiyorum abi. Oo, burada gitti ya.
Topçu aldınız. Geçmiş olsun. Orki Team mücadeleyi kaybetti.
Fır döndüden koptu.
Fır döndüden mi? Ne olur? Orkid'in vuruş aldı.
Abi kafadan git, kafadan. Kafadan iskeleye git. Aşağı gidiyor balık.
Bir dakika dur.
Aşağı gidiyor. Yüzey yapıyor. Devam et. Beyler bu açığa giden büyük balıklardan. Bak biz onunla yüzüyoruz, kalama alıyor hala. Zaten kalama bastığın zaman alıyor.
Kilitlenme abi. Evet. Parmak da koyma.
Hiçbir şey koymuyor. Tamam.
Ben akıntıya bıraktım tekneyi. Ne diyorsun? Kendi halinde bırakıyorsun. Suyu alıyor.
Abi hiç boşlamıyorum. Ha?
Hiç acelemiz yok abi.
Beyler bu çok güzel balık ya, inanın bana.
Hiç acelemiz yok. Abi.
Yani
Tamam abi, ellim abi, acelemiz yok abi.
Yavaş yavaş abi, vaktimiz bol.
üç saatte alalım, alalım kupayı alalım gidelim ya.
İnmek istemiyorum. Çalış, çalış. Ha? Çalış.
İleri mi yapayım?
Burası önemli işte arkadaşlar.
İleri yapayım mı?
Dur, burası önemli.
Dur, burayı bir daha alman lazım.
Al böyle.
Fırdondan korkuyorum. Şu fırdondan korkuyorum.
Bunu sen yap biraz.
Yine balık yüzeyledi. Çek abi bunu.
Kalkacağız. Hazırlan yavrum.
Dikkat, abi.
Dönüyor, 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 dönüyor.
Abi balık
Güzel balık abi. yüz kırkın su üzerinde, üstünde yani.
Sen de yavrum.
Kaldırıyorum.
Sen de, sen de.
Dur, kaldırıyorum seni. Kaldırıyorum seni.
Sen
Bu şişko bir balık sen. Vur. Vur.
Allah'ına kurban sen.
Allah'ına kurban sen.
Strike'da mücadele devam ediyor. Şeyden sonra Orki'den strike'a geç. Anlaşıldı, anlaşıldı.
Evet. Tamam.
O ne?
Bunu bunu açalım mı abi? Beraber
Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Al, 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 al.
Tamam bırak bırak. Kakıca dikkat et. Kakıca dikkat et.
Oradan çıkmazsan çapariz olabilir.
Gel. Devam.
yüz altmış beş santim. Ha? yüz altmış beş santim.
Bayağı fazla.
yüz altmış beş santim Master Class Bluefin.
Beyler oltayı görelim.
Ha koptu. Koptu mu?
Çok koptu. Olta mı koptu?
Evet, koptu abi. Bu çok büyüktü. Normal abi. elli libre takım. Master Class'la yarışıyoruz. Nereden koptu bakacağım şimdi. Vay be arkadaş. Bu, bu daha büyüktü biliyor musun? Floradan kopmuş abi.
Nereden?
Floradan. Ee, ben şu an yemi indirdim. Görelim sonra yürürüz.
Aldı. Aldı. Aldı.
Ay maşallah.
Aldı aldı. Aldı aldı.
Orki team mücadelede.
Sancak ileri. Yürü öyle, yürü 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 yürü. Tamam. Tamam. İri balık. İri balık. Size geliyor.
Bu balık size doğru geliyor. Dikkat, çapariz olmayın. Tabu, öne çık.
Abi dört balıkla bir de master. Her şey değişebilir.
Her şey her an değişebilir abi de.
O, bu yarışmayı o yüzden seviyoruz. Olsun, bir kupa yetiyor bize, iki üç de olur.
İkinci de
Boş geçmeyelim.
Her an her şey olabilir. Son düzlük. Her türlü YouTuber çekimi itinayla yapılır. İyi hakeme düştüm, böyle çekim yapamazlar başkaları.
Bakış bakacağız mı?
Abi, bende.
Bunu release mi etsem abi? Belki daha büyük gelir. Ölçüp release yapayım bunu.
Abi dükkan sizin dükkan.
Hani büyük bir tane gelirse alırız.
Ben ev sahibiyim, kirayı alırım, gerisine karışmam.
Alalım mı, salalım mı?
Alalım lan.
Sana kalmış abi, sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Bence sal.
Niye?
Şimdi bugün büyük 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 hayali var.
Büyük değil mi bu?
beş altı saatlik bir mücadele istiyorum Murat abi.
Büyük değil mi bu?
Hayalli olması lazım.
Şşt, bu büyük değil mi?
Ama Master'la o on saat olur. Süre yetmez. Süre yetmez.
Al mı diyorsun?
Al önce balık. Ha, al derken yani değil. Balık sizin olsun. Sonra bakın ne yapacağız.
Ne?
Balık şu anda denizin hali.
Bizim değil, evet.
İki, üç.
Aa, orkidim. La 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 la. Aa, orkidim. Hadi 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 bunu da alıyoruz.
Balığı alın da öyle şov yapın lan. <laughs>
Aynen, bir balığı al abi, doğru söylüyorsun. Ama hızlı gidiyor şu an ha.
üç metre balık, üç metre. <laughs> Yersiniz.
Abi en dikkatli olmamız gereken yerdeyiz şu an.
Evet, sen de yavrum.
En dikkatli olmamız gereken
Çok
Yerinden büyük. Dur abi şurada.
Sakin, sakin, sakin.
Haydi abi, haydi. Bir turda çıkarmayı deneyeceğim. Nasıl? Çıkarmayı deneyeceğim.
Abi bize yaklaşsın.
Tuttun mu?
Çok güzel geldi.
Al balığı.
Al, Var lan.
Var abi.
Var. Kakıca dikkat et, kakıca dikkat et.
Yok böyle bir şey.
Evet sevgili dostlarım, Teos Alaçatı iki turnuvayı da bitirdik. Aslında bol vuruş aldık, balık da aldık. Bugün iki balıkla döndük. Ama daha fazla yakalayan arkadaşlar oldu. O yüzden herhangi bir kupa alamadık. Kupa bahane, burada olmak şahane. Beraberdik, keyifliydik. Ekibimiz de çok güzeldi. Ama bir konuya değinmek istiyorum. Bugün Gustamare teknesi sevgili Ahmet, sevgili dostum Ahmet bütün ödülleri topladı. Ama orada on üç yaşında Deniz vardı, Deniz Aras. Onu da buradan tebrik ediyorum. Bence örnek olsun bütün gençlere. Tam bir balık sevdalısı. Bütün balıkla ilgili her yerde onu görebiliyoruz zaten. Turnuvalarda da görebiliyoruz ama bu turnuvada gerçekten efsaneydiler. E, rekorlara imza attılar ve çok güzel mücadeleler yaptılar. Çok iyi balıklar aldılar. E, biz kendi adımıza Nail abi, Ersan abi, Berk, bütün aile buradaydık zaten hep beraber. O yüzden çok güzel iki hafta geçirdik. Çok da keyif aldık. E, ama her zaman olmuyor. Dediğim gibi balık işi biraz da kısmet işi. Biraz ustalık, biraz kısmet. Bol vuruşlu, bol mücadeleli, keyifli bir turnuva oldu bizim için de. Burada kapatıyoruz. Ee, biz bu turnuvalarda olacağız. Seneye de olacağız büyük bir ihtimal. Ama bundan sonraki dönemde biraz Adrasan'a inip Akki'ye, biraz kış geliyor artık. Kırmızılar, Çanakkale falan filan. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Devam ediyor videolarımız. Keyif aldığımız sürece sizlerleyiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.